Bu videoda Shiba Coin'in dev projesi geliştiriciler tarafından piyasaya sürüleceği hakkında haberler geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız ve Shiba Coin'in önemli bir teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hemen haberlerimize geçelim. Ardından analiz kısmına geleceğiz. Şimdi Shiba Coin'in beklenen önemli projesinin ismi Dogi D A O projesi. Belki eskiden duymuş olabilirsiniz. Çünkü geliştiriciler tarafından üç dört ay öncesinde demişlerdi ki biz Shiba Coin'in Dogi D A O projesini Shiba Swap merkeziyetsiz borsasında başlatacağız ve Shiba Coin ve Bone Coin'e yenilikler katacaklarını söylemişlerdi. Yani zaten Shiba Coin'i biliyorsunuz. Bone Coin'de Shibarium ekosisteminin üç coin'i bulunuyor. Birisi Bone Coin, diğer ikisi ise Leash ve Shiba Coin olduğunu bilmekteyiz. Bu Dogi D A O projesi Bone Coin ve Shiba Coin'e yarayacağını biliyoruz zaten. Faz bir çalışmalarını başlattıklarını duyurdular. Bakın Shiba Coin'in resmi Twitter hesabını da inceleyecek olursak bakın şöyle bir tweet paylaştılar ve bunu Türkçe'ye çevirecek olursak kendileri demiş ki Dogi D A O projesi ilk aşamamız olan D A O bir ile önümüzdeki saatlerde resmi olarak başlatacaklarını duyurdular. Yani önümüzdeki saatlerde bu proje resmen Shiba Swap merkeziyetsiz borsasında piyasaya süreceklerini duyurdular. Şimdi Shiba Coin için önemli haberlerden bir tanesi. Çünkü birkaç ay önce geliştiriciler bu haberi verdikten sonra sözlerini tutup bu projeyi gerçekleştirmeleri gerçekten önemli. Çünkü bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılı içerisinde çıkacak diğer projelerde Shibarium ekosistemi ve Metaverse projeleri olacak. Bu projelerde gelirse kesinlikle Shiba Coin'in fiyatını etkileyeceğini düşünüyorum. Yani bu önemli projeler zaten Metaverse coin'ler bayağı bir değer kazanmıştı birkaç ay öncesinde. Eğer Shiba Coin'in de Metaverse projesi geliştiriciler tarafından denildiği gibi çıkarsa kesinlikle fiyatını etkileyeceğini düşünüyorum. Ve bu haber geldikten sonra Shiba Coin'in N F T'leri bayağı bir değer kazandı. Yani en taban miktar bile bir nokta otuz beş Ethereum'a kadar yükseldi. Eğer yani Shiba Coin N F T'lerinden birine sahipseniz, yani Shiboshi N F T'lerinden birine sahipseniz büyük ihtimal değer kazanmış olabilir bu haberlerden sonra. Yani N F T tutanlar bayağı bir para kazandırdığını görmekteyiz bu projeler açıklandıktan sonra. Şimdi Shiba Coin'in grafiğine bakacak olursak şu anda grafik olarak bir değer kazandırması söz konusu değil şu anda. Yani bu proje haberi geldi ama Shiba Coin'e grafiksel olarak bir değer kazanımı olmamış şu anda. Bunun sebebi de daha çok N F T'lerle alakalı bir proje olduğu için bu N F T'lere yaradığını duyurmak istedim. Şimdi Shiba Coin'in grafiğini etkileyebilir mi derseniz, şimdi Shiba Coin şu anda destek noktasına düşmüş durumunda. Yani buradan bir güç alması, artık buradan yükselmesi gerekiyor. Yani iki bin yedi yüz bölgesinden üçüncü kez tepki alıyor. Yani buradaki üçüncü kez düştüğünü görmekteyiz. Eğer buradan Bitcoin yükselmeye başlarsa Shiba Coin daha potansiyelli olacağını düşünüyorum. Yani en azından Bitcoin buradan bir destek alabilirse Bitcoin'deki destek noktamızda otuz dokuz bin beş yüz dolar denk gelmekte. Eğer Bitcoin de oradan tepki alıp yükselişe geçerse Shiba Coin'in de yükseleceği düşünüyorum en azından. Yani Bitcoin destek noktasını kırmazsa Shiba Coin de yükselebilir. Eğer Bitcoin destek noktasını kırarsa Shiba Coin de bu destek noktasını kıracaktır. Yani destek noktasını kırdığını nasıl anlarız derseniz, Shiba Coin'de iki bin yedi yüzün altında kapanışlar gelirse Baya bir düşüş gösterebilir. Yani alt destek noktası baya bir uzakta kalıyor. Yani alt destek noktası da iki bin üç yüz elli bölgelerine denk gelmekte. Yani umarım ki bu destek noktası kırılmaz da alttaki destek noktasına düşmez. Burada tepki alması çok önemli. Yani burası kritik desteklerden birisi. Shiba Coin eğer buradan kırılım yaparsa, yani Bitcoin kırılım yaparsa Shiba Coin de kırılım yapacaktır. Shiba Coin de kırılım yaparsa bu iki bin üç yüz elli bölgelerine gerilemesi muhtemel olacaktır. Eğer buradan tepki alabilirse ve Bitcoin'de tepki alırsa hedefi de üç bin olacaktır diye düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem bu şekildeydi. Aşağıda açıklamalar kısmından Telegram grubuna katılabilirsiniz. Videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.